Herkese selam, ben Volkan Akça. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tam da sizlere Ö T V dilim değişikliği olursa yeni açıklanan Tesla Model Y S R versiyonu acaba ne olur? Nasıl bir rakama gelir? Bununla ilgili bizler nasıl tepkiler veririz? Tesla nasıl bir pozisyon alır? Ülke camiası, ülkedeki bütün elektrikli araç kullanıcıları Tesla ile ilgili ne düşünür? Tam size bununla ilgili bir video yapıyorken gelen bir mesajla bir anda beynimizden vurulmuşa döndük. Neydi bu mesaj? Tesla'nın en baz versiyonu Ö T V dilim değişikliğine uğrayıp fiyatını yukarıya almış. Ne kadar bu fiyat? sekiz yüz bin T L. Bir gecede sekiz yüz bin T L büyük zam. bir yedi yüz doksan birden iki altı yüz küsürlere uzanan bir rakam macerası. Şimdi tabii ki arkadaşlar bunun böyle olmasını isteyen çok insan olabileceği gibi böyle olmayacağına inanan da çok insan var aramızda. Tabii ki de böyle bir şey yok. Tesla'nın veri tabanında oluşan işte güncelleme ile ilgili küçük bir hata aslında. İşte Ö T V dilimini bir üst dilime çıkarmış, oradan fiyatlamış vesaire. Şimdi belki ben bu videoyu yayınlarken bile düzenlenmiş, yeniden güncellenmiş olabilir. Bununla ilgili sorun yok. Ama benim tam da böyle bir video yaparken başıma gelmiş olması enteresan oldu. Ve o WhatsApp grupları bir anda çalkalanmaya başladı arkadaşlar. WhatsApp ve Telegram grupları. Anında herkes bir şeyler yazmaya başladı. Böyle olmaz, şöyle olur, öyle olursa böyle olur, onu yapamazlar, bunu yaparlar, şu olmaz, bu olmaz. Karıştı ortalık. Tam ve net olarak aslında ilerleyen dönemde dolar işte iki buçuk T L artarsa biliyorsunuz Ö T V değişikliği normalde yansımak zorunda kalıyor. Yeni açıklanan arabanın değeri kırk bir bin altı yüz dolar. otuz iki buçuktan hesapladığınızda işte aşağı yukarı bu rakamlara geliyor. bin üç yüz elli iki rakamında kalıyor. Ama eğer siz bunu sadece otuz beşten hesaplarsanız olay bambaşka bir yere gidiyor ve Ö T V dilimi değişikliği gerçekleşmiş oluyor. Biz bunun provasını net bir şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Çok kafaya takılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ö T V dilim değişikliği bu araca gelebilir ama çok uzun bir süre sonra geleceğini düşünüyorum ben. Kısa bir sürede olacağını düşünmüyorum. Bu siparişler, e, tamamlanacak. Aylar geçecek belki. Sonrasında belki bir güncelleme olabilir. Olmayabilir. Uzun bir dönem dolar artmayabilir. Yani bunları tam bilemiyoruz. Bir hükümetin uyguladığı politika var. O politika şu anda işliyor gibi duruyor. Seçim sonrası herkesin beklentileri dolarla ilgili çok yüksekti. Ama oralara gelmedi. Gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Ama bence biraz daha stabil gideceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu Ö T V dilim değişikliği haberi doğru değil arkadaşlar. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Çünkü ortalık gerçekten bir anda böyle fırtına gibi karıştı. Böyle bir şeyin olması tabii biraz kafa karıştırdı açıkçası. Herkesten, her yerden bir ses geldi. Ben de kısa bir özet yapmak istedim. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Volkan Akça kanalında yeniden görüşmek üzere.